Hepinize merhabalar. Bu videoda telefonumuzun internetini bilgisayarımıza nasıl kablolu olarak bağlayabileceğimizi göreceğiz. Telefonumuzdaki internet mobil veri ya da kablosuz ağ olabilir. İşleme başlamadan önce gördüğünüz gibi bilgisayarım herhangi bir ağa bağlı değil. Öncelikle telefonumuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bildirim çubuğunu aşağı kaydırıp bu cihaz şarj oluyor bildirimine dokunuyoruz. Açılan ekranda U S B tethering seçeneğine dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu sayede telefonumuzdaki ağı bilgisayarımıza kablolu olarak bağlamış olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.